Mersin'de konaklamada yaşam standartlarınızı yükseltiyoruz.
M T M Konaklama.
altmış odalı, içerisinde seçkin aşçıların yer aldığı restorantı, fast food büfe, vitamin bar, tantuni, döner ve dünya mutfağı, kafe ve sosyal alanları, dokuzuncu katta deniz manzaralı yüzme havuzuyla tam bir yaşam kompleksi M T M Konaklama. Günlük kiralamada size özel ayrıcalıklı hizmetle tanışın.
Adresimiz Çiftlikköy Mahallesi, İstemihan Talay Caddesi, No üç bin iki yüz dört Sokak, Yenişehir, Mersin. Rezervasyon telefon sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz yirmi beş elli sekiz elli sekiz. M T M Konaklama.
Mersin'de konaklamada yaşam standartlarınızı yükseltiyoruz.
M T M Konaklama.
altmış odalı, içerisinde seçkin aşçıların yer aldığı restorantı, fast food büfe, vitamin bar, tantuni, döner ve dünya mutfağı, kafe ve sosyal alanları, dokuzuncu katta deniz manzaralı yüzme havuzuyla tam bir yaşam kompleksi M T M Konaklama. Günlük kiralamada size özel ayrıcalıklı hizmetle tanışın.
Adresimiz Çiftlikköy Mahallesi, İstemihan Talay Caddesi, No üç bin iki yüz dört Sokak, Yenişehir, Mersin. Rezervasyon.